Bir şey düşünmüyoruz artık, bizim zaten bir umudumuz kalmadı. Kendi saraylarında kendileri otursunlar. Şimdi burada bu konuşmayı yapıyoruz. Bir tane dayı çıkar gelir şimdi telefonunu göster der. Ya benim telefonum kaçak yani. Ne anlatıyorsun?
Ya umudu bırak, bir insanın burada kalmasına gerek yok yani ya. Bak mesela dayı çıkacak şimdi bana diyecek ki telefonun nerede? Bekliyorum yani şu an ondan.
Ne diyorsun dayı?
Ekonomi kötü.
Oh be.
Susmayacağız.
Şimdi sen buradan çevir bir tane genci. Bir tanesi mutluysa hayatından şu an ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak abi ben 13 yaşındayım. Eğer ki ben bu ülkede bu yaşta siyaset düşünüyorsam bu ülkede hiçbir şey yoktur. Sayın Cumhurbaşkanım, eğer ki bizi duyuyorsan şunu iyi bil. Madem sen öyle Allah din kitap diyorsun, o zaman neden faiz yüksek? Neden dolar yüksek? Neden yüksek?
İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız.
Siz millet ne? Lan bu devlette hard kapitalizm var lan, leşçi, can alıcı.
Tamam.
Dur sözümü kesme, dur.
Kesmiyorum. Ben tartışmıyorum.
Faşizan var, faşizan, anladın mı? İçtiğin bir bardak suyun yarısı vergi olmuş.
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur. Ama bu memlekette maya yok. Herkes tırsmış, korkak, anladın mı? Bırak korkmayın ya, biraz özgür olun. Dünyada hiçbir şey bir insanın bağımsızlığından daha önemli değildir.
Bizde niye 14 lira? Dünyanın her tarafında aynı. Dolar, Amerikan doları dünyanın her tarafında 14 lira olarak geçiyor.
Doların, euronun yükselmesi bizi bağlamaz. İsterse 50 lira olsun.
Valla dolar veya faizin yükselmesi milletin hayatını etkiler diye düşünmüyorum.
İşsizlik var yani, ona katılıyorum. İşsizlik var ama şimdi adam hangi biriyle uğraşsın?
Haftasonu sabah uyandığımızda yaptıkları başarılı sokak röportajlarıyla tanıdığımız 3 ismin yine sabaha karşı evlerinden gözaltına alındıkları haberiyle uyandık. Medyanın %95'ini elinde barındıran iktidarın halkın sesini az da olsa duyuran sokak röportajlarına tahammülü kalmamış anlaşılan. Tabii baktılar halk büyük rağbet gösteriyor bu röportajlara ve rahatça korkmadan konuştuğunu söylüyor. Hemen bir müdahale edelim dediler.
Nasıl geçiniyorsunuz diye bir sorsunlar, sarayda oturmasın, vatandaşın içine girsinler. Vatandaşın derdini dinlesin. Ben burada anlatıyorum, aç mıyım, tok muyum, orada oturuyor. Ne yapacağım, in de bir dinle, dinle. Koruma ordusuyla çıkıyor vatandaşın içine. Benim korkacak şeyim olmasa ben korumasız çıkarım.
Dikkat edin röportajlara, insanlar artık konuşuyor. Çoğu kişi korkmuyorum, isterse beni içeri atsınlar diyor rahatça.
Bu Recep Tayyip Erdoğan'dan bu ülke inşallah bir an önce kurtulur. Kurtulmazsa halimiz perişan abi.
Niye korkayım abi? Niye korkayım? Ben de insanım ya. Benim de çoluk çocuğum, evim barkım var. Ben mutlu muyum ben?
Herkes de içeri atacak halleri yok ya. Korku duvarı yıkılıyor işte. İşte bu duvar yıkıldığı için hemen duvarı yeniden inşa etmenin yollarını yapıyorlar. Yapılan eş zamanlı gözaltılar bu nedenle. Halk büyük bir baskı altında. Basın büyük bir baskı altında. Kimse ağzını açmasın, en ufak bir eleştiri getirmesin istiyorlar. Sosyal medya olmasa ülkenin Kuzey Kore olmasına ramak kaldı. Biliyorsunuz ana akım medyayı da susturamayınca havuz medyasını kurmuşlardı. Ne bu havuz medyası? Kısaca hatırlatalım. Bundan 8 yıl önce bunların FETÖ'yle ittifakı su sızdırmaya başladığında bir öğrendik ki Erdoğan bu meşhur müteahhitlerine hepiniz para koyun, bir havuz oluşturun, basını satın alın demiş. Yani yandaş bir basın oluşturun talimatı gelmiş. Havuz medyası ifadesindeki havuz kelimesi AKP ile işbirliği içindeki çeşitli holdinglerin Türkiye medyasının önemli kuruluşlarını satın almak için para topladıkları ortak havuzu ifade ediyor.
Havuz medyası kanalıyla sürekli tahrik ve pislik üretmektedir.
Devletten çok sayıda ihale alarak kamu kaynaklarından gelir elde eden bu şirketler kazançlarının bir kısmını bu havuzda toplayarak ATV, Star TV ve diğer bazı ana akım medya kuruluşlarını satın aldılar.
Oynanan skeçte sözde bir gazetenin yazı işleri toplantısı ekrana taşındı. Ancak oyunda ne Türkiye'ye yönelik saldırılar, ne terör, ne de ekonomi üzerinde oynanan oyunlar vardı. Yapılan tam olarak seçim öncesi toplu mühendisliğiydi.
Şöyle yani olaylara biraz daha pozitif taraftan bakabiliriz. Öyle değil mi?
Efendim işsizlik oranı açıklandı. İşsizlik %10.
Yaz. Çalışma oranı %90.
Yani havuz medyası söylemiyle kastedilen yalnızca o medya şirketlerinin iktidardan yana durması değil, bu şirketlerin eskiden ana akım olup satın alma yoluyla elde edilmiş olmasıdır. Sabah ATV gazetesinin alınmasıyla başlayan süreçte bu basının oluşturulması için kamu kaynaklarından kredi bile verildiği ortaya çıktı. Ne yapacak bu havuz medyası? Tabii ki iktidar yanlısı haberler yapacak ve iktidar aleyhine kesinlikle yayın yapmayacak.
Faiz ne kadar yüksek olursa üretim o kadar düşüyor. Dolayısıyla devletin gelişmesine imkan olmuyor.
Şimdi efendim vatandaş güvenini belirten açıklamalarda bulundu. Sizin düşünceniz nedir? Vatandaşın bu güveni nasıl sağlandı? Siz de düşüncelerinizi paylaşırsanız seviniriz.
Bu vatandaş, biz bu işi çok iyi biliyoruz diyenlerden fersah fersah ötede. Hepsinden daha iyi biliyor bu işi. Ve neyin ne getireceğini, ne götüreceğini çok iyi biliyor.
Böylece Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'in meşhur lafı tekrar aklımıza geliyor. Bana satın alınmış bir basın verin, size bilinçsiz bir halk sunayım.
Gördük ki TRT burada kurgu röportaj yapıyorlar. Koronavirüsü ile ilgili röportaj yapıp gençleri birbiriyle öpüştürüyorlar. Yaptıkları oldukça yanlış. Kurgu röportajı hayır.
TRT'ye hayır.
AKP iktidarının 3. döneminde basının %95'i ele geçmişti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından Haber 22 ile karşınızdayız efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la devam edelim.
Ve diğer basın yayın organları baskı altına alındığı için bu sokak röportajları bu nefessiz ortamda bir nebze nefes aldırıyordu. Ne yapalım peki? Halkın nabzını tutan, halkın gerçeğini gösteren bu sokak röportajlarını izlemeyelim de sizin havuz medyanızı izleyip bu havuzun bakteri gibi sürekli üreyen havuz canlılarını mı dinleyelim?
Körfez sermayesinin damlası dahi Türkiye'ye düşse doğrudan yatırım olarak Türkiye'yi ihya eder.
Aslını bile inkar eden Abdülkadir Selvi'yi mi dinleyelim?
Almanya'dan falan iyi durumdayız.
Biliyorum, o açıdan da kıskanıyorlar, biliyorum.
Kıskanıyorlar gerçekten.
Hatta Merkel o yüzden siyaset
Havaalanında gerçekten kıskanıyorlar, onu da söyleyeyim.
Gazetecimsiz Zafer Şahin alaycı suratı ile millete tepeden bakan konuşmalarını mı izleyelim?
Bir şey söyleyeceğim. Naci Ağbal gibi bir insanı Merkez Bankası Başkanlığı'na getirip de sabahın dördünde niye alıyorsunuz? Gerekçesi ne arkadaş? Ne yaptı bu adam?
Anayasal yetkisi de ondan.
Hayır, ne yaptı? Hiçbir şekilde hukuk devletinde anayasal yetkisi vardır diyerek işin içinden kurtulamaz. Çünkü o anayasal yetkinin kullanılmasının maliyeti bize. Böyle bir şey yok.
Alışacaksınız, alışacaksınız.
Böyle bir şey yok. Hayır, hiçbir şey alışmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti pahalı hayata alışmayacak.
Baştrol Mücahit Birinci'yi mi dinleyelim?
Binali Yıldırım'ın beyanatını okudum, benim değil. Sayın Binali Yıldırım'ın beyanatını.
Bağlar, beni bağlamaz.
Ona sormayacağım.
Ben ona sormayacağım. Bir molaya gidelim. Hem siz sakinlemiş olursunuz.
Yok, siz bence bir soluk alın. Sigara içiyor musunuz siz?
Böyle bir şey olsa da yayında söylenir mi?
Hayır, bilmiyorum. İçiyorsanız sigara da için diyecektim.
Böyle bir şey olsa yayında söylenir mi?
Turgay Güler'in iftiralarını mı izleyelim?
Ama Atatürk bir diktatördür. Diktatör uygulamaları o dönem birçok örnekte de görüyoruz. Devam ettirmiştir.
Demokrasi amaçlamıştır.
Demokrasi amaçlayıp amaçlamadığıyla ilgili şüphelerimiz vardır. Bununla ilgili bir kesin kanıt yoktur ortada. Ve de o ortaya attığı iki parti denemesi de kendini rahatsız ettiği için sonra çok büyük kıyımlarla da özellikle birincisi sona erdirmiştir.
Kendisini gazeteci zanneden Nagihan Alçı'yı mı dinleyelim, eşinin küfürlerini mi izleyelim?
Bayrağı da olur ki adına Türk bayrağı da belki demeyi artık tartışmamız lazım. Eğer herkesin aidiyet bağı hissedeceği bir sembol ise Türkiye bayrağı demeyi ben öngörüyorum ya da Demirtaş'ın dediği gibi devlet bayrağı demeyi öngörüyorum.
Pelikan Troliç'e Hilal Kaplan'ı mı tercih edelim yoksa?
Sürekli Cumhurbaşkanımıza iğrenç yalanlarla saldıran Almanya'ya ver mehteri ver. Ver, çıldırırlar bunlar mehterden.
Yoksa dönmekten savrulan Erkan Tan'a mı tahammül edelim?
Benim Atatürk'ten nefret etmemin sebebi CHP'dir yani CHP'nin Kemalizme takılı algısı yüzünden ben nefret ediyorum. Yani nefret ediyorum.
Nefreti yüzünden okunan Esra Elönü'yü mü izleyelim?
Çok insancılsınız, çok sıcakkanlısınız, ailenize düşkünsünüz. Birlikte olunduğu zaman
Bal gibi tatlı bir adamsınız.
Aile boyu facia Mehmet Barlas ve şürekasını mı izleyelim?
Kritik yerlerde görev yapan genel yayın yönetmenlerinin falan istifa etmesi lazım genel müdürlerin. Çünkü olmuyor. Yani AK Parti medyasının tirajı, şimdi bizim gazetenin aboneleri var, belli bir tirajı var. Ama AK Parti medyası toplamında 200 bin satmıyordur. Gerçek rakamları söyleyeyim. 200 bin satmıyordur. Topla bizim bütün gazete. Televizyonları izlenmiyor.
Yoksa iktidar tetikçisi Cem Küçük'ü mü?
Lan! Maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Bir yere ayrılmayın.
Ne dersiniz? Hangi havuz canlısını seçelim? Halkın sesini çıkarabildiği iki yer var şu anda. Biri sokak röportajları, iki sosyal medya. Şu anda tüm planlarını bu iki mecrayı susturmak için kullanacaklar. Sabah akşam halka yalan haber yapan, ülkeden bir haber A haberiniz, ülkeyi değil algıyı yönettiğiniz, devletin tüm parasını akıttığınız 40 katlı iletişim ofisiniz, milyar dolarlık satın alınmış basınınız bir mikrofona, bir kameraya yenilecek.
Vallahi yenileceksiniz. Billahi yenileceksiniz. Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz. Size söz veriyorum.